Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, nasılsınız? Bugün hep birlikte PES iki bin on üçte ama sezon update PES iki bin yirmi birde Euro iki bin yirmi oynayacağız. Bom dedik arkadaşlar ve oyun ekranımız geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar, UEFA Euro diyoruz arkadaşlar. UEFA Euro iki bin yirmi. Arkadaşlar şöyle yazmış bizlere. E, toplamda on altı tane takımımız var. Takımlar dört gruba ayırır ve grup içindeki takım, tüm takımlar birbiriyle lig formatında karşılaşırlar. Her grupta ilk iki sırayı alan takımlar eleme aşamasına, aşamına, lan okuyamadım, aşamasına çıkar. Mağlup olan yarı finalistler için üçüncülük playoff oynanacaktır. Bunları biz çok takılmıyoruz. Başla dedik arkadaşlar, ileri dedik. Buradan arkadaşlar şimdi takım seçeceğiz. Tabii ki de Türkiye'mizi seçeceğiz. Türkiye. Şöyle takımları ilk önce bir görelim arkadaşlar isterseniz. Avustralya arkadaşlar, Belçika, Bosna Hersek, Bulgaristan, Hırvatistan arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti, e, Danimarka arkadaşlar, İngiltere, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan gittik. Arkadaşlar grup bire düşmüşüz. Hırvatistan, Türkiye, Romanya ve Yunanistan. Şöyle ben gözümüze baktığımız zaman arkadaşlar çok e, sümele ödeyeceğiz. Yani hızlandıracağız oyunu. Hırvatistan'da bence yeniliriz. Güzel bir takım çünkü Hırvatistan. Romanya'yı yenebiliriz. Yunanistan'ı yani kesin demiyorum ama yeneriz bence. Şöyle arkadaşlar önde oynasın. Çok da önde değil. Şimdi Çelik burada. Zeki Çelik de şöyle aa, şöyle güzelce birleştirelim. Arkadaşlar Zeki de şöyle Hasan kaldırımla bir yerde oldu. Şimdi Çağlar'a şöyle bir tık böyle, yani Ozan Kabak yerinde kalsın. Ya da şöyle şurada Kabak'ı da bir kat şöyle şuraya çektik. Ee, yokuşlu böyle çekelim. Kahveci yerinde kalsın. Ee, çok da yani bir şey dokunmaya gerek yok. Şöyle şimdi Cengiz Ünder ilk maçtan aşağıya bakıyorum. Cengiz'in yerine arkadaşlar e, kimi getirebiliriz? Cengiz oynasın. E, Tosun'u getirelim. Tosun gelsin şöyle böyle bu oyunluk. Cenk Tosun. Ondan sonra stoperlerde falan bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Altay'ımız var falan. Altay Bayındır'ımız var. Arkadaşlar burada Merih Demiral'ı da şöyle güzel olur bence.
Ee, Cengiz'in koşu alanına Cengiz orta yaşayacak, orta yaşayacak. Yani kral biraz güzel oyna. Şimdi oha lan. Ama orada kahveci var. Ee, lan çok kötü. Şimdi şuradan güzelce bir şut çek lan. Enes Ünal lan. Güzelce bir şut çek şunu. Şunu güzelce bir şut çekelim. Evet. Kalecilere başladı. Dakikalar e, yavaş yavaş yirmiyi göstermeye çalışıyor. E, güzel ona Enes, Enes, Enes. Evet, faulümüzü aldık. Yazıcı. Pasını ver. Güzelce aldık. Söyüncü, Söyüncü, Söyüncü. Şutunu çekti, olmadı. Şutunu çekti, olmadı arkadaşlar. Şöyle yokuşlu verdi. Güzelce bir olmadı. Penaltı. Lan penaltı değil lan. Şimdi kahveci. Ee, arkadaşlar neden böyle mesela kahveci e, bu ayaklı değil? Neden arkadaşlar? Böyle yani update olduğu için bazı karışıklıklar, yani önemli oyuncu olmayanlar da arkadaşlar biraz es geçmişler. Ee, yani burada görüyoruz ki Konami Türkiye'mize önem vermiyor ve ama arkadaşlar bir tane de nereye şu e, demo gibi bir şey. Demo değil de şimdi PES iki bin on üç mesela nostalji diyoruz ya biz arkadaşlar, eski yani. Bunun yeni versiyonlarını yapıyorlar ve biraz da e, es geçiyorlar bu şeyi, ayakları. Yüzleri ama çok benzer arkadaşlar. Ben yüzlerini sevdim. E, yüzlerini çok benziyorlar. Numaralarda falan bazı zamanlar sıkıntı oluyor ama numaralar genellikle yani değişiyor. Çok kötü vurdu Çakır Uğurcan. Uğurcan seni seviyorum lan. Evet. Şimdi ortalarını yaptılar. Kahveci biraz uzaklaştırdı. Şu tuzaklardan Uğurcan. Şurada, şurada boş kaldı. Şurada boş kaldı. Direkt arkadaşlar, direkt top dışarıda. Arkadaşlar şimdi gösterir mi göstermez mi? Kral, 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 kral. Oha lan arkadaşlar. Şimdi ben buraya güzelce. Şimdi Uğurcan Çakır numarası doğru. Pasını verdik ve ilk yarı böyle sıfır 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 ne lan? sıfır sıfır ne? sıfır sıfır bitti. Arkadaşlar ikinci yarıya e, takviyeler yapalım. Mesela mesela neler takviyeler yapalım? Şöyle Cengiz'in Ee, Cengiz'in yerine şöyle Cenk Tosun'u falan getirelim. Tosun'u şöyle öne çekip arkadaşlar Enes'i güzelce Yazıcı'nın önüne bıraktı. Yazıcı pasını verdi. Tosun, yani Tosun oradan şutunu çekemeyecek. Tosun içeriye girdi. Şut! Kaleci Enanoğlu, Çalhanoğlu. Yazıcı girirse ne? Enes Ünal. Yazıcı girirse Yazıcı. Tosun Yazıcı ortalarda, Yusuf Yazıcı ortalarda oynuyor ve böyle yenilebiliriz. Hata. Zeki Çelik'ten büyük bir hata ama şimdi Kabak aldı topu. Ozan Kabak. Ozan Kabak çok güzel bir çalım attı orada da bu arada. Pasını verdi. Yazıcı, Yazıcı, Yazıcı. Çok öyle de bir şut çekmezsin lan. Öyle de yani çok kötü bir şuttu bence ya. Şöyle Ozan Kabak oraya kadar getirdi. Şöyle olmadı. Güzel şut değil. Hiç gol yok. Yani on dakika içinde güzelce bir gol atmayı planlıyorum <laughs> diyeceğim ama olmayacak yani. Şimdi orada kesemedik. Arkadaşlar biraz baskı. Tamam, o top bizde kaldı. Güzelce bir pas aldık. Pası ver. Sonra şöyle bir tane Tosun. Şutu çekemedik ve berabere bitti. Berabere bitti. Yunanistan'la e, bir puanla razı olduk. Maçın adımı oyuncu. Turnuva bilgisinde arkadaşlar. Güzelce bakalım diğerlerinde. Ukrayna birinci, Norveç ikinci, Fransa birinci, e, Galler falan sonuncuya düşmüş bayağı. Portekiz üçüncü, İsviçre sonlarda geçiyor. E, yani böyle.
Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Nasıl arkadaşlar? Bu arada bu part birde Euro iki bin yirmi Türkiye'de arkadaşlar birinci bölümdü. Ee, Yunanistan'la beraber kaldık. Bir puana razı kaldık. Güzelce like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz hemen abone olun. Yoruma yazın. Neden konuşamıyorum bugün? Yorum yazmayı da arkadaşlar unutmayın. Ee, güzeldi. Eğer arkadaşlar gelecek partları ve ana ligin hemen gelmesi istiyorsanız güzelce like'ları yağdırın. Sizleri seviyorum. Gelecek videoya kadar kendinize iyi bakın. Goodbye.